Hey! Hangi denizde gemilerin battı? Sana söylüyorum, hasta mısın?
Hayır, hiçbir şeyim yok.
Benim gözümden kaçmaz. Başına bir iş mi geldi? İnkar etme. Hadi söylesene. Yoksa beni bir dost olarak kabul etmiyor musun?
Tek dostum sensin.
Söyle, ne oldu? Bahse girerim ki işine son verdiler.
İşime son vermediler. Her şey yolunda. Şimdi gitmem gerek Jale. Sevgili Jale.
Bana sevgili Jale dedin. Sahiden sever misin beni?
Herkesten fazla. Elveda Jale. Elveda.
Elveda dedi. Bir şeyler gizliyor benden. Anlaşıldı. Kız terk etmiş onu. Niye elveda dedi bana? Sebep ne? Benden ayrılmıyor ya.